Merhaba arkadaşlar, ben Umutcan. Bugün sizinle e, Minecraft modlarla takılmacanın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. E, biraz uzun zaman geçti sayılıyor ama birkaç dakika geçti. Ve e, madende bayağı şey topladığımı düşünüyorum ama redstone e, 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 pek fazla toplamadım. iki altmış dörtlük olana kadar toplamaya devam edeceğim. Ve şimdilik devam edelim. Aa, şurada şey var. Biraz düştüm ya. Ve şimdi ee, şey yapalım. Şu tuzağa, tuzak. Adım gibi benim. Ama tuzağa yemedim. Ve şuradakilerini, buradaki demir almaya yani taktım. Şuradaki altına doğru yürüyeyim derken şurada var. Aha. Koy tanesini ve biraz bekleyelim. Ne oluyor ya? Ha, bug oluyor. Ve bitti. Ve hedefimize ulaştık. Ve altınları da alalım. Tamam. Tamam, artık devam edebiliriz yolumuza. Yani bayağı bir, bir bayağı bir maden topladığımı düşünüyorum. Tin bulduk. Redstone bulduk. Vallahi güvenmiyorum. Yok altımızdan lav mav çıkar, yok. Yanarız gideriz, her şeyimiz de gider. Evet. Güzel, güzel, pek güzel olmayan haberlerden birisi torç bitiyor. Pek bir şey olmaz ama kazma bitince dönmek. Ne diyebilirim, artık dönmek şart oluyor. Buradan biraz.
Ve bitti. Buradakilerini aldık ya. İyi aslında. Ben her duruma karşı yedek bir kazma yaptım. Evet, salaklığıma sağ olsun. Yani hile yaparak maalesef bütün itemlarımı böyle kurtarabilirim ancak. Şimdi tahmin edelim. Item, ay senin command'ına sıçsınlar. Ve lav dibinin yerin dibine girdi. Plan işe yaramadı. Şimdi altmış dört tane cem-, demir cevheri vardı. yirmi üç tane vardı. Aslında hatırlamaya çalışıyorum. Kafamda. Ee, on tane, on üç falan. Ve bunlar sekiz oldu. üç altmış dörtlük falan. Odun kömürü mü? Ne odun kömürü be? He. Birkaç altmış dörtlük falan vardı. Yani Allah belasını versin. Şey, ben böyle bir şey düşünüyorum. Ee, bir şey yenilikli lavlar silinsin. Çok güzel olur yani. Lavlar silinsin. Dünyadan hem de. altmış dört tane şuradan, altmış dört tane şuradan. Yani ne diyebilirim ki? Bir yenilik ile lavlar silinsin dünyadan artık. Şimdi bize fenalık getiriyor bu lanet olası lavlar. Ne? Diamond yoktu diye zaten diamond yoktu. Zümrüt de yoktu. Isınmış demir de yoktu. İki tane de odun vardı. Evet. Doldurdu mu? Birkaç tane de cobblestone vardı. Bir fırın, bir çalışma masası vardı. Sandık yoktu zaten. Ve şu an lavları be, şu an e, Minecraft benim elimde olsa lavları tek bir yenilikle silerdim. Çünkü nefret ediyorum lavlardan.
Yani ne diyebilirim ki artık? Ee, kaç tane? beş tane falan uranyum vardı. beş tane, beş veya altı tane uranyum vardı zaten. Ve bir tane de demir kazma. Ee, çiz. Dur, keep inventory hilesini yapayım. Artık bir daha itemlarımızı kaybetmeyiz. Umuyorum. Death point artık bir yara yara artık bir boka yaramaz ki Death point yazsa. İtemlar gitti, itemlar. Allah cezasını vermiyor şu lavın. Ee, şimdi yiyecek mi alsak? Hayır, iyileri. Bu nasıl yapılıyor? Ee, Melting it. Neyse artık. Şimdi devam edelim. Aa, redstone. O kesinlikle unutuldu. iki altmış dört vardı. O kadar olmasa da ne yapalım, alalım yani. Çok büyük bir kayıp verdik. Artık ne yapalım artık? Hile yapmaktan başka çözüm yok ki. Heh, güzel biraz şey bulduk. Artık ne yapabilirim ki? Ne yapabilirim ki artık? Hile yapmak yapmaktan artık. Şimdi başlayalım botlarımıza. Ne yapalım? Hmm, bir tane Iron Furnace ilk olarak kendimize biraz trapdoor yapalım. Şu. Evet, zaten bir boka yaramaz ki artık o. Lav olmasaydı şu anda hiçbir olmazdı. Bir bayağı bir odun toplayalım çünkü. Lan! Siz ne diyor comment? Allah belanı versin. Help'ini melpine de. Şu help olayı yüzünden e, e, şu help olayı yüzünden yani ne desem şu help olayı yüzünden help olayını hiç sevmiyorum. Aa ne? Merak. Allah Allah. Ne derler, merak başladı. Ne deriz? Merak başa bela. Boşuna dememişler merak başa bela.
Bir yiyecek de elde ettik. Ne ki koyun, koyunlardan ne çıksaydı bütün şu an koyunların hepsi ölmüştür. De, ana şeyler de saplingler de vardı. Ha, onları sandığa atmışımdır. Şuradaki ağaçtaki şeyleri alalım. Birkaç tane daha sapling. Ben dönerim arkadaşlar çünkü ağaç şey yapacağım. Alttan şey çıktı. Artık block line çıkıyor. Peki bu ne? Grass. Akıllı şey. Bu e, Allah Allah. Neden orada block line çıkıyor? İlginç. Aa, sap şey yapmak için de. Evet, çıktı mı? Bok çıktı. Neden şey çıkmadı ya? Sapling. Sapling benim için çok önemli. Şuradan altı yaparak peki saplingleri alayım. Heh. Of, sapling çıkmadı bile. Bir tane bile sapling. Yazıklar olsun yani, bir tane ağaç bir tane bile sapling vermedi bana. Onca kırmama rağmen. Ve nerede bizim reçine? Ve reçinemizi aldık. Şuradaki aha. Hemen al bunları. Ee, ne yapsam? Sıvı. Ya da sıvı desek. S V yapmışız. Şuradan da birazcık şey alayım. Ha, iki tane daha elma çıktı. Şuradan da bir şeye bakarım. He, şey yaparım ya bunların hepsini. Ha, buraya şey yapsam mı acaba? Ne desin? Ee, rubber.
Bundan sonra artık burası e, rub, rubber tarlası olacak. Çünkü çok önemli. Ve içinden bol bol şey çıkıyor. Bakalım rubber tarlamızı e, dikelim şimdi saplinglerimizi, rubberları. Nik yaptık. E, heh, şurada da var. Şunu da yapalım. Heh, bunu da koyalım. Şunu da koyalım. Bunu kıralım artık. Ağaçlarımızı ne rahatsız edecek bir şey var. Ne de farklı. Bakalım. Ha, eve gidelim. Oo, şuradakilerini almadan da bir yere gitmem. Çünkü bunlar önemli. Bunları şey ekliyor. My Factory ekliyor. Bayağı bir rubber sapling buldum ya. Neredeyse bayağı bir rubber ağacı buldum. Bir tane rubber. Rubber düştü bile. Yani şurada maden var. Maden iki. Dedim ki artık eve gitme vakti. Neyse artık biraz devam edelim. Şu saplingleri de koyalım da. Yani ne diyebilirim ki artık onlar da büyüsün. Ve sonunda. Neyse benden ne kadar bunlar artık saplingleri başarılar. Evet, maden burası.
Tuhaf sığ. Rubber tarlası. Rubber tarlası şurada. Önüme gelenleri biçmişim galiba. Önüme gelen rubber ağaçlarını biçtim. Önüme gelen bayağı bir rubber ağacı geldi. Yani ne diyebilirim ki artık. Rubber manyağı oldum. <laughs> Artık her yerinde bu saplinglerden bulmak normal. Çek. Artık şurada altmış dörtlük rubber var. Vay, bir tane rubber ağacı büyüdü ama bütün rubber'a büyüyene kadar şey yapmayacağım, kesmeyeceğim. Bayağı bir bayağı bir şey topladım rubber'a. Ve buradaki rubber şeyleri tükenmiş. Artık rubber vermiyor. <laughs> Ee, şimdi ki evimize dönelim artık. Bolca artık burası ne sapling yeri ya? Bildiğiniz sapling e, biome oldu. Ve evimize dönelim mutlu bir şekilde. Artık artık bu evi genişletme vakti geldi. Yani üstüne bir ev kurmayı düşünüyorum. Çünkü artık birkaç maden topladığınızda bu ev artık küçük, küçük gibi görünmeye başlıyor.
Çok güzel başlangıç evimiz var. Ama çok şey değişti. Madenlerimiz bayağı da bir fazla oldu. Başka nereye koysam? Şuraya. Ev artık dar geliyor. Tamam, artık birden düzene geçmeye başladık çünkü artık blok gibi görünenler buraya yönelecektir. Eşyalar buraya. Bloklar gelsin. Sen de. Madenlerle bu evi genişleteyim en iyisi. Ama ilk olarak şu depomu boşaltmam gerekiyor. Evet, tamam. Elimdeki şeyleri göremedim yani. Şuradan bütün itemları al. Ne varsa al. Ve madenleri koy. Burası maden sandığı. on üç tane şey var. O bayağı yani. Ben buraya şey koyarım. Şimdi bir şey kalmadı. Ee, böyle de buraya aşağı. Bir tane daha mı yapsam ya? Değişik itemler. O blok sayılıyor. Değişik itemler. Bu da blok sayılıyor. Bu da. Bu da gelecek. Ha, al bunu. Unuttum buraya. Ha. Al. Blok gibi görünenler de buraya. Ve eşyalarımız ise buraya. Artık evde düzen var artık. Ma- blok görünen madenler içeri. Blok gibi. Alalım, hepsini boşaltalım. Yemekler gelsin. O değil. Heh. Yemekleri de böyle koyalım ki. Harika olmuş. Şu harika. Ee, güzel geçti ama maalesef süremizi aştı. Ee, maalesef bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.